Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün tarih boyunca birçok kültürde, dinde ve felsefede merak edilen bir konuya değineceğiz. Ölümden sonra hayat var mı? Birçok din, ölümden sonra bir tür hayatın veya varoluşun devam ettiğine inanır. Hristiyanlıkta cennet ve cehennem, İslam'da ahiret, Hinduizm'de reenkarnasyon. Bu öğretiler, ölümden sonraki hayata dair ipuçları sunar. Felsefeciler ise bu konuda çeşitli teoriler ve argümanlar öne sürmüştür. Bilincin ölümden sonra devam edip etmediği, felsefenin sorguladığı temel konulardan biridir. Modern bilim, ölümün fizyolojik bir süreç olduğunu kabul eder. Ancak, ölümden sonra bilincin devam edip etmediği konusunda kesin bir cevap veremez. Ölüm anında yaşanan deneyimler, bilim dünyasında hala bir muamma olarak kalmıştır. Ve tabii ki, bazı insanlar ölümden döndükten sonra hatırladıkları deneyimler hakkında raporlar sunarlar. Bu deneyimler, bireyler için derin anlamlar taşıyabilir. Değerli izleyicilerimiz, ölümden sonra hayat var mı sorusuna kesin bir cevap vermek zor. Ancak bu konuda düşünmek, insanoğlunun varoluşunu ve evreni sorgulamasına katkıda bulunur. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.